Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte yirmi Haziran iki bin yirmi iki Pazartesi gününün güncel altın fiyatlarına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız altın fiyatları videolarımızdan anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza hemen başlayalım. Gram altın alış fiyatı bin yirmi dört lira, satış fiyatı bin yirmi dört lira. Çeyrek altın alış fiyatı bin altı yüz elli dokuz lira, satış fiyatı bin altı yüz seksen altı lira. Yarım altın alış fiyatı üç bin üç yüz on dokuz lira, satış fiyatı üç bin üç yüz yetmiş yedi lira. Tam altın alış fiyatı altı bin altı yüz on yedi lira, satış fiyatı altı bin yedi yüz yirmi üç lira. Cumhuriyet altın alış fiyatı altı bin yedi yüz yetmiş bir lira, satış fiyatı altı bin sekiz yüz seksen yedi lira. Ons altın alış fiyatı bin sekiz yüz otuz dokuz dolar, satış fiyatı yine aynı şekilde bin sekiz yüz otuz dokuz dolar. Ata altın alış fiyatı altı bin yedi yüz yetmiş bir lira, satış fiyatı altı bin sekiz yüz seksen yedi lira. on dört ayar altın alış fiyatı beş yüz doksan yedi lira, satış fiyatı beş yüz doksan yedi lira. on sekiz ayar altın alış fiyatı yedi yüz altmış sekiz lira, satış fiyatı yedi yüz altmış sekiz lira. yirmi iki ayar bilezik alış fiyatı dokuz yüz otuz iki lira, satış fiyatı dokuz yüz altmış üç lira. Gram altın alış fiyatı on altı bin dört yüz kırk bir lira, satış fiyatı on altı bin yedi yüz elli yedi lira. Eski çeyrek altın alış fiyatı bin altı yüz yirmi sekiz lira, satış fiyatı bin altı yüz altmış iki lira. Eski yarım altın alış fiyatı üç bin iki yüz elli yedi lira, satış fiyatı üç bin üç yüz on lira. Eski tam altın alış fiyatı altı bin beş yüz on beş lira, satış fiyatı altı bin altı yüz elli bir lira. Eski gram altın alış fiyatı on altı bin iki yüz seksen yedi lira, satış fiyatı on altı bin altı yüz üç lira. Gümüş alış fiyatı on iki lira sıfır beş kuruş, satış fiyatı on iki lira sıfır dokuz kuruş. Beşli altın alış fiyatı otuz iki bin yedi yüz seksen lira, satış fiyatı otuz dört bin sekiz yüz kırk yedi lira. iki buçuk altın alış fiyatı on altı bin dört yüz yetmiş bir lira, satış fiyatı on altı bin dört yüz yetmiş sekiz lira. Hamit altın alış fiyatı altı bin yedi yüz altmış lira, satış fiyatı altı bin dokuz yüz altmış dokuz lira. Ons altın euro cinsi alış fiyatı bin yedi yüz elli iki euro, satış fiyatı bin yedi yüz elli üç euro. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.